Amboss Lezzet Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Ben Feyzoş. Bugün Babalar Günü ve babam için pankek, pankekler için ise Amboss Black Diamond bize yeter. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak malzemelerimizi Amboss karıştırma kabının içine dökerek başlıyoruz. İlk olarak yumurta, şeker. Yumurta ile şekeri güzelce çırpıyoruz. Karışımımız krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Şimdi sıra yağda. Süt. Çırpmaya devam ediyoruz. Tüm kuru malzemelerimizi eliyoruz. İlk önce un, kabartma tozu, vanilin, son olarak bir tutam tuz. Şimdi elemeye başlayabiliriz. Elememiz bitti. Tekrar çırpmaya başlayabiliriz. Pankek harcım hazır. Şimdi tavamı orta ateşte birazcık ısıtıp pankeklerimi tek tek pişiriyorum. İlk önce ocağımızın altını açıyoruz. Yağlıyoruz. Her seferinde bir kepçe. Pankeklerim hazır. Şimdi ise pankeklerimi süsleme vakti. Canım babam ve tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Unutmayın, her işin bir ustası var.